Merhabalar arkadaşlar, sizlere bugün mükemmel bir siteden bahsedeceğim. Sitemizde ödeme garantili sitedir, bilginiz olsun. Referans ile para kazanma yöntemlerinden güzel bir site elde ettim. Ee, yeni çıktı site. Şöyle sizlere e, göstereyim. Burada görev yap kısmı var. Görev yap kısmından görevleri yaparak da kazanabilirsiniz. Ondan sonra referans ile, yani arkadaşını davet ederek, misal davet ettikleriniz kişilerin kişi başına bir T L ödeme alıyorsunuz. Ödeme alıyorsunuz. Ondan sonra çekim kısmını da sizlere göstereyim. Ödeme ala tıklıyorsunuz. Burada sadece minimum elli T L e, altı para çekebiliyorsunuz. Ondan sonra hangi bankayı kullanıyorsanız direkt bankanızı işaretliyorsunuz. İsim, soy isim, ondan sonra çekim veriyorsunuz. Minimum elli T L zaten direkt ödeme hesabınıza yatıyor. Profile vereceğim linkten siz de kayıt olun. Ondan sonra bir siteye gözden geçirin. Ondan sonra aklınıza yatarsa kullanabilirsiniz. İyi günler.